Arkadaşlar selamlar, hepinize merhabalar. Bu haftanın hava durumu ile yine karşınızdayım. Ee, bu haftaya damgasını vuracak olan hava olayları aslında kuzeyden sarkan soğuk hava sistemi. Kuzeyden sarkan soğuk hava sistemi ile birlikte yine kuzey bölgelerimizi, özellikle Karadeniz bölgesini ve Marmara'nın doğusunu etkileyecek bir yağışlı sistem söz konusu. Yağışlar e, batıdan doğuya doğru gidildikçe artacak. Kuzey bölgelerimiz için konuşmak gerekirse. Özellikle e, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz bölgesinde yağışlar kuvvetli olacak. Doğu Karadeniz bölgesinin en doğusunda ise e, şiddetli yağışlar bekleniyor. E, sıcaklıklarda yine beş altı derecelik azalışlar söz konusu. Önce sıcaklık haritamıza bakalım. Sıcaklık haritamızda <clears throat> hemen bakalım. Kuzey bölgelerde e, gece saatlerinde, e, kuzey ve iç bölgelerde özellikle kıyı şeridi hariç e, sekiz on dereceler, on iki dereceler gözükmekte. Doğu bölgelerimiz e, dört derece, üç derece ve eksili derecelere doğru e, inişler söz konusu. E, Doğu bölgelerimiz için aslında kış başladı. Özellikle iki bin metre ve üzerindeki e, tüm dağlarda yavaş yavaş kar yağışları başladı. Geçen hafta Ağrı Dağı da aynı şekilde kar yağışını aldı. Kaçkarlar kar yağışını aldı. Uludağ'da yılın ilk, yani sezonun ilk kar yağışı oldu. Yine sıcaklıklar Uludağ Bursa bölgesinde özellikle iki bin metre ve üzerinde beş altı derecelerde salınıyor. Sahillerde e, batı bölgelerimizde sıcaklıklar şu anda akşamları on beş on yedi dereceler arasında salınmakta. Güneye doğru indiğimizde ise e, yirmi dereceler gözüküyor sıcaklıklarda. Gündüz aynı şekilde güney bölgelerimizde otuz dereceler yer yer yirmi sekiz, otuz, otuz iki dereceler gözüküyor. E, ama tabii akşamları artık hava daha fazla sıcaklık düşüyor ve üşütmeye başladı. Onun haricinde bu haftaya baktığımızda yağış olarak da hemen yağış haritamızdan bakalım. Evet, yağış haritamızdan şöyle baktığımızda görüyorsunuz batı bölgelerde yine deniz etkili yağışlar gözüküyor. Ee, Orta Karadeniz'de aynı şekilde deniz etkili yağışlar gözükmekte. Toplam yağış durumuna da baktığımızda şöyle projeksiyonu ilerlettiğimizde Marmara bölgesinde serpinti şeklinde yağışlar göze çarpıyor. Genellikle bu yağışlar e, orta kuvvet ve hafif kuvvette olacak. E, önemli bir, çok önemli bir yağış olmayacak ama gün içinde ara ara yağışlar görülecek. Nerelerde? İstanbul, İzmit, Sakarya, Kocaeli dolaylarında e, yağışlar çok fazla. İç bölgelere doğru maalesef giremeyecek. E, kuzey bölgelerde sınırlı kalacak yağışlar.
O sebepten dolayı e, özellikle e, orografik yağışlar Doğu Karadeniz'de e, sıkıntı yaratabilir. Doğu Karadeniz'in en doğusunda yine e, bu hafta içinde yetmiş seksen kilogram ekstradan bir yağış olabilir. Toprak suya doydu. Heyelan tehlikesi var. E, bilginiz olsun. O yüzden bölgede yaşayanların ve çiftçilerin dikkatli olması gerekiyor. Maalesef iç, güney ve batı kıyılarımız kuraklığa devam ediyor. Doğuda da aynı şekilde kuraklık var. E, Akdeniz'den bir alçak basınç depresyonu gelmediği sürece kuraklık maalesef devam edecek bir süre daha. E, ama e, muhtemelen Ekim ayının sonlarına doğru e, daha yağışlı bir periyoda gireceğimizi düşünüyorum. Ona da daha var. Projeksiyonu biraz daha ilerlettiğimde, evet, görüyorsunuz Doğu Karadeniz'de yağışlar yoğunlaşıyor ve e, önümüzdeki haftadan sonra e, batıda yağışlar biraz daha artacak gibi duruyor ama şu anda henüz net bir şey söylemek için erken. O sebeple e, hava tahminlerimizi takip etmeye devam edin. Hepinize e, kuraklıktan uzak, afetsiz, bol yağışlı e, ve bol kar yağışlı bir sezon diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.